Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. 5 Mayıs 11 Mayıs haftası İkizler Burcu'ndayız arkadaşlarım. Sevgili ikizler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu İkizler olan arkadaşım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. 5 Mayıs 11 Mayıs haftası sevgili İkizler Burcu'm. Haydi bakalım. Bakalım genel enerjiniz ne verecek. Bu arada kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları vardır arkadaşlarım. Kanal içeriğinden bize ulaşabilirsiniz. Görebilirsiniz pardon videolarımızı. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan da yaptığınız destekler sokak hayvanlarına gidiyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun. Instagram Duru Fal kanalından bize ulaşabilirsiniz ve açıklamalardaki linkten, yanlış konuştum az önce. Evet, haydi bakalım sevgili ikizler, genel enerjin bize ne verecek bir bakalım. Evet. Kolektife bir bakım arkadaşlarım. Size uyan alın, uymayanı evrene gönderin. Haydi bakalım başlayalım İkizler Burcu. Genel enerjine baktığımda birazcık böyle spiritüel birilerinden feyz almaya çalıştığın ya da kendini rahatlatmaya çalıştığın bir süreçten geçiyorsun. Yeni bir yön belirliyorsun kendine arkadaşım. Belirlediğin yeni bir yönde ilerlemek istiyorsun diyor. Ama birazcık deri değiştirmen lazım dedi. Yani bu deri değiştirmekten kasıt şu: bakış açını değiştirmen lazım. Ön yargılarını değiştirmen lazım. Birazcık geri çekil, enerjini topla, sonra devam et yola diyor. Ayrıca bir konuda otoriteyi ele alacaksınız arkadaşlar. Yani konumunuz yükselebilir, söz hakkınız olabilir, idareyi ele alabilirsiniz, lider pozisyonuna çıkabilirsiniz. Bir konuda Lord diyor ki otoriteyi ele alacaksın. İstediğin buydu, istediğini elde edeceksin. Zaten o yüzden yeni bir yöne ilerleyeceksin diyor. Aynı zamanda tutkular da bu hafta alevlenecek. Tutkular seni belli bir yöne doğru götürecek diyor arkadaşım. Çünkü karşından da gelecek bir karşılık olacak. Karşındaki insandan da bir karşılık gelecek. O yüzden duygular, tutkular bu ara alevlenecek gibi gözüküyor sevgili ikizler.
Haydi bakalım. Klasik tarot ne verecek? Savaş arabası, para şövalyesi, para beşlisi, asa dokuzlusu, deli, kılıç prensi ve para altılısı. Evet, İkizler Burcu. İçten içe bazı şeyleri hazmedemiyorsun, sindiremiyorsun ya da öfkelisin ya da kızgınsın. Hani içindeki duygular başka, dışarıya yansıttığın başka. Etrafında da birileri bazı dedikodular yapıyor olabilir. Bunlar kulağına gelebilir. O yüzden de birazcık tepkili olabilirsin insanlara karşı. Burada diyor ki etrafındaki insanlar zaten dost değil. Bak, hem dedikodu yapıyorlar hem de zaten dost değiller. Ve senin için farklı bir yer, farklı bir alan, farklı bir ortamda başlangıç veriyor. O yüzden buradaki insanları çok tiye almamalısın bence. Seçim yapacaksın arkadaşım. Ya da sana bir seçenek sunulacak ve sen o seçeneğe istinaden bir yol alacaksın. Yer değişimi veriyor ikizler senin için. Direkt yer değişimi veriyor. Başka bir yere başlamak ve bulunduğun ortamdan da uzaklaşmak durumu olacak olarak gözüküyor. Kupa onlusu, asa kralı, ermiş, para kralı, para dörtlüsü, kılıç sekizlisi ve asılmış adam. Şimdi İkizler Burcu'm, şurayı bir düzelteyim. Evet. Rahat oturmak istedim. Bir yolculuk düşüncem var arkadaşım. Yola gitmek, bir yolculuk yapmak, böyle bir isteğin, arzun var. Bu yolculuğu gerçekleştireceksin diyor. Ama etrafında senin elini kolunu bağlayan tehlikeli bir insan var. Buna da birazcık dikkat etmen gerekiyor arkadaşım. Ayrıca bir de beklentin var diyor. Hani dua dua istediğin, hayal ettiğin, olmasını beklediğin bir beklentin var. Ermiş kartı duan gerçekleşecek ama beklediğinin olmasına da birazcık az bir zaman kalmış. Sabırla ve duayla beklemen lazım. Yolun sonunda zafer elde edeceksin diyor sevgili İkizler Burcu'm.
Para Prensi, İmparator, Denge, Kılıç Beşlisi, Kupa Beşlisi, Dünya ve Asa Altılısı. Evet, bu kısım uyumlanan arkadaşlarımız burada. Biraz böyle etrafındaki insanların ikinci yüzünü görmek, onlarla sınanmak, dostla, arkadaşla sınanmak, güvendiğin insanlarla sınanmak gibi bir süreçten geçiyor olabilirsin. Birazcık böyle aklın yerinde değil sanki. Sanki aklın başka bir yerde, ruhun başka bir yerde. Ama az önce dediğim gibi senin hayatın dengeye oturacak. Bırak, yanlış olanlar kendi yanlış yolunu seçiyor. Senin için dosdoğru bir yol var dedi. Yine diyor ki bana burada kariyer ya da maddiyatla alakalı bir tamamlanma senin yükselişini gerçekleştirecek ve bu yükselişte senin hayatının dengeye oturmasını sağlayacak olarak veriyor. İkizler daha çok maddiyat ve kariyerle alakalı sınanıyor galiba. Peki Pia destesinin mesajı nedir arkadaşlarım? Destek, ayyar, miftah, para ve inanç. Evet, İkizler Burcu'nun Pia destesi aşk ya da iş değil, genel hayatınız için bir yorum yapar. Ve burada diyor ki sen güven problemi yaşıyorsun. Karşındaki güven vermeyen davranışlarda bulunuyor olabilir. Karşındaki insanlar bunu yapıyor olabilir. Sen de bundan kaynaklı güven sorunu yaşıyor olabilirsin ama içinde tuttuğun ya da cevabını bulamadığın soruları sor diyor burada Miftah. Çözüm senin elinde. Sen sorarsan cevap bulacaksın dedi. Maddiyatla alakalı birilerinden gelecek destekle var olan sıkıntılarını atacaksın ama etik değerlerine düşkün olan bir insan olduğun için de hayatından bazı insanları eleyeceksin olarak veriyor arkadaşım. Yanlış olan insanlar hayatından gidecek. Evet, peki bakalım aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş?
Aklınızdaki kişi birazcık böyle yalnız kalmak istediği bir döngüden geçiyor. Aile içinde de bir takım problemlerinin olduğu ve kendini suçlu hissettiği bir süreçten geçtiğini söylüyor. Birazcık duygusal, birazcık travmatik, birazcık melankolik davranıyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Kendi dünyasında yaşadığı sıkıntılardan kaynaklı birazcık böyle duyguları alt üst olmuş olarak gözüküyor. Ama bu enerjiden çabuk çıkacak dedi. Sonu belli olmayan yollarda yürümeyi istemeyen bir insan diyor. Sonunu belirlemek için bir konuşma yapacak seninle. Net, keskin bir konuşma sizi bekliyor olarak gözüküyor arkadaşlarım. Peki olumlama kartımın sana mesajı nedir arkadaşım? Buradan aldığın cevabı yorumlara yazarak toteme dahil olabilirsin. Hadi bakalım olumlama kartımdan sana gelen mesaj. Yeterliyim. Ben yeterliyim de ve kendinle gurur duy arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.